Bakın bir tane yavru posta şu geliyor. Öğlen birden beri şu kuşu alamadım. Öyle çakal, öyle uyanık ki şuna bakar mısınız? Bir türlü bak altı kaç oldu? yedi saat olmuştur. Bunu bir türlü alamadım. Markalı. Kara, bizim karabodayı yedi gerçi. Ama gel gelelim. Heh, yanaşmıyor. Bir yanaşsa şeye kepçe seviyesini alacağım. Bak sabahtan beri geliyor gidiyor, onunla uğraşıyorum. Sinirden videolarını siliyorum ama paylaşmıyorum. Bak hep böyle yabanilerin peşine gidiyor. Yabani görmesin. Hemen kalkıyor gidiyor. Bakın burada. Bakalım şöyle bir yanaşsın. E ya acıktı o. Ben şunu bir durdurayım. Evet beyler. O sabahtan beri dediğim kuş var ya, şimdi saklandım. Telefonu da kap şey yaptım, beklettim. Beklemeye aldım. Baktım geldi, mermerin dibine yem attım. Hemen kepçeyi aldım. Bir dakika şurada bakın. Dur şunu da az önce bir tane tip yakalamıştım. Bu bantlı. Heh. Ona da bakacaktım şimdi dişi mi erkek mi diye de. Bakın bunu aldık. Çok uyanık, çok. Bununla var ya öğlen birden beri uğraşıyorum. Hep yabanilerin peşine gidiyor. Şu benim uçan kuş da, şuna bakalım dişi mi erkek mi diye koydum şuna da. Şu da genç posta, ona da şimdi çekeriz bir video. Şunda ne oldu da belli değil şimdi tipinde. Bakayım dedim. Ya iki oldu bakın. Az önce şunu yakaladım, paylaştım zaten. Dur bakayım. Baba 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 nasıl dalıyor bak. Bak bak ooo. Bizim biz tipe bakacaktık. Dişi mi erkek mi diye de bakacağız.